Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu AlpNavruz'dan yeni görüntüler geldi. AlpNavruz hayranlarıyla fotolar paylaşmıştır. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben de bu fotoları sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.